Estetik yaptırmak haram mıdır?
Güzel yüzüm, sen çok güzelsin. Herhalde arkadaşların için düşünüyorsun. Dünyalar güzelisin. Estetik yaptırmak niçin haram olsun? Olmaz. Fakat ben bir tek şu narkozdan korkuyor idim ama son 10 yıldan beri ben narkozdan ölüm hiç duymadım. Ya illa ki hiç olmuyorsa olur, niye olmasın? Çok güzel oluyor mesela. Yalnız bazen kızlar burunları kemerli oluyor. Ya çok yakışıyor Allah'ım ya, inandıramıyorum. Ya çok acayip diyor. Yavrum yakışıyor diyorum, inan bana diyorum. Gidip burnunu aldırıyor. Yani olmuyor bak, gerçekten yakışmıyor. Keşke bana sorsalar. Ya burundaki kemer yakışıyor diyorum yani, ben niye yalan söyleyeyim yani? Yoksa git yaptır derim, ne diyeceğim yani? Bozuyorlar kendilerini. Gerek yok. Ama bazı ameliyatlar gerekiyor olabilir hakikaten bazı şeylerde. Hakikaten ihtiyaç o olabilir.
Estetik yaptırmak haram mıdır?
Tabii ki değil. Yani istedikleri gibi estetik yaptırabilir ama sadece hayati bir zarar vermemek şartıyla. Olur mu? Kadın çok mutlu oluyor estetik yaptıran hanımlar. Ya zaten ufak bir kusur oluyor da gitti mi dehşetli bir şey oluyor. Niye yapmasın ya? Gayet güzel, niye yapmasın? Laf onlar. Gelenekçi hocalar falan işte öyledir böyledir. Onlara inanmayın, öyle bir şey olmaz. Ama hayati risk varsa sakın. Yani özellikle bu narkoz işinde sakın. Narkoz istemiyorum. Yani uyuşturarak yapıyorsa yapsınlar, ne yapıyorsa yapsın. Ben narkozdan korkuyorum. Yani bir ölüm ölüm olur. Allah aşkına vicdan azabı çekerim. Ben onu istemiyorum.